Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Onur, bugün yanımda her zamanki gibi Tural var. Hoş geldin Tural.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars oynuyoruz.
Arkadaşlar lütfen sadece 2 saniyenizi ayırıp like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Eğer bunların hepsini yaparsanız bize çok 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 gerçekten çok büyük destek olursunuz.
Destek çıkın bize reisler.
Aynen. Hem destek hem mutluluk.
Hep destek, tam destek.
Bu da olur.
Hiç güzel item çıkmadı. Hiç.
Yay çıktı. Diamond çıktı. Süper. Bana tamamen süper itemler çıktı.
Ah keşke bana da çıksaydı.
Ah nerede?
Adam geliyor.
Vah nerede?
Anam düşmedi.
Dostumuz.
İnek Şaban.
Tamamız. Bir dakika şu adaya istersen yavaştan geçelim. Sen benim adama gel. Onur nereye kayboldun?
Ben birinin adasındayım. Kapışıyorum. Kestim.
Helal. Ben de senin adana geçiyorum.
Adamdan benim aşkım çıktı, aşkım.
Ben de senin adana geçiyorum. Geçiyorum. Geçmedim. Geçtim. Ah nerede? Vah nerede? Hop. Tamam. Bak hele bak.
Bak hele bak bak. Arkamda adam var mı?
Yok.
Düz mü gidiyorum peki?
Aynen. Stop. Dur dur, arkamızda birisi var.
Şerefsize hiç vuramadım.
Hop.
<laughs> Bir tane ben vurdum, bir tane sen.
GG. <laughs> Ah nerede? Vah nerede?
Ayşe'nin kalbi nerede? Ayşe. Fatma.
<laughs>
Fatoş.
Ah nerede? Vah nerede? Dur. Şurada bir tanesi birisi var. Sonra kalsın mı, vurayım mı?
Ne sona kalsın anlamadım.
Şurada birisi var. Ya
Vur oğlum, vur vur. 7 kişi var, vur.
vurmadım. Geç artık.
Yok böyle bir şey.
Neyse boş ver. Şunları hemen alalım. Ya adamı düşürebilirdim aslında sona kalsın diye. Vurmadım. Bakalım ne olacak.
6 kişi var, 6.
Biraz
Al şunu al.
bir dakika ilginç olsun istedim.
Dur lan, ne verecektim ben sana?
Bir dakika şurada birisi var. Hop. Düş. Onlar kapışıyor, tamam. Neredesin? Tamam gördüm. Bana ne yaptın?
Sana hiçbir şey atmadım.
Al şunu al.
Ha, onda hiçbir şey atmadım sana.
Tamam.
Tanesini attım aşağı.
Neredesin şu an? Tamam gördüm. Oha, diamond seti giymiş, bana da hiçbir şey yapmadı. Hayırlı arkadaş işte böyle olur.
Pantolonum yok. Dur bir tane.
3 kişi kalmış. 3 kişi, 3 kişi.
İkisi biziz zaten.
Aynen. Birisi kim? Tamam şurada. Hop. 3.
Sakın hainlik yapma.
Düşmedi. Ben hemen şunun önüne gidiyorum. Ben ölürsem sen devam et.
La adam diğer tarafa mı gitti ya?
Ah, nerede?
Koş Necati koş.
Hop. Hop.
Buradan sana ok yardımı bebek.
Hop. Hop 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 hop. Düşme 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 düşme. Ah lan. Hadi devam et hadi. Alırsın. Bak dikkatli ol.
Kimsin lan sen? Oğlum adam oltayla ne biçim vuruyor öyle?
<laughs> Aynen. Orada olta işlemez aga. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
GG bebeğim.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen lütfen like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.